Uuu, çok iyi. Aa, sıkıştım ben. Ay yeter artık. Bir şey söyleyeceğim.
Yapmayın, soğuk ter döküyorum ne olur.
Neredeler? Neredesiniz? Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni ofiste çektiğim bu ilk video. Onun için bu gözlüğümü taktım. Nasıl olmuş? Size DopdoluVideolar serimizden yine mükemmel bir video getirdim. Hazırsanız hemen maddelerimize başlıyoruz. Önce kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar unutuyorsunuz bunu her zaman ve gerçekten kalbim kırılıyor. Kanalımıza abone olmadıysanız olmayı, videomuzu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Şimdi maddelere geçiyorum. Bu maddede Dubai'nin en lüks arabalarını gezdim arkadaşlar. Dubai deyince zaten hepimizin aklına en lüks şeyler geliyor. Arabaların da en lüksleri gerçekten oradaydı. Gidip arabaları görebiliriz. Arkadaşlar Dubai'nin en lüks araçlarının olduğu bir tane galeri bulduk, geldik. Burada çok güzel, inanılmaz güzel arabalar var şu anda. Hani bir yere çarpıp çizmekten falan korkuyorum yani o derece. Dışarıda çok lüks, çok güzel arabalar var ama içeride de özel yapım böyle spor arabalar var. Şimdi ilkiyle başlayalım istiyorum. Rolls Royce modeli. Aşırı büyük arkadaşlar ya. Benim boyumdan daha fazla. Ben bir altmış sekizim. Kapıyı açarken bile o kaliteyi hissettim arkadaşlar.
Vallahi.
Aa, nasıl tersten? Neden? Çok güzel. Şimdi bu araba beş buçuk milyon falan.
Nasıl sence peki, değer mi? beş buçuk milyon T L hissiyatı var mı?
Şimdi bir sürmem lazım tabii. Koltuğu gerçekten rahat arkadaşlar.
Arkası da gayet iyi. Yani şurada mesela bakalım neymiş bunlar? Allah Allah.
Oo. Galeri içinde en beğendiğim araçlardan bir tanesini daha size göstermek istiyorum. Bu da bir Lamborghini. Woohoo. Bu araba arkadaşlar diğerine göre çok daha alçak zaten. Spor arabalarının hep böyle çok rahat olmadığını söylüyorlar. Ama görüntüsü enfes. O. Uuu, çok iyi. Kendimi şu an go-kart'ta gibi hissediyorum arkadaşlar.
Kırmızı tuş var ya böyle çok ee, bilmem.
Sen bassam ne olur? Adama sorabil- soralım mı?
Bas bakalım ne olacak.
Basıyorum.
Bas bakalım.
Fırlamayayım. üç, iki, bir. Kapattık arkadaşlar. Bir diğer arabamıza gidiyoruz. Bu da rengiyle kalbimi çalan Bentley. Bu diğer iki arabaya göre birazcık daha standart bir boyutlara sahip bir araba diyeyim. Öncelikle tasarımını çok beğendim. Yani bunun rengini de çok beğendim. <laughs> Benim araba yorumlamam böyle arkadaşlar. Yani <laughs> ne yapabilirim? Sadece görsel olarak estetiğine bakıyorum yani.
Oo! Amanın bu çok iyiymiş.
Bu dört kişilik ama arkası bayağı bir küçük. Yani arkası yok.
Yok.
Otur bakalım arkaya.
Aynen, bakayım nasıl hissediyorum.
Beto.
Aa, sıkıştım ben. Çok klostrofobik. Bu arada bunun deri renklerini de çok beğendim.
Mükemmel ötesi. <laughs> Allah'ım sana geliyorum.
Nasıl rahatlığı?
E, tasarım böyle her şey güzel olduğu için sen daha da rahat hissediyor ama koltukları tarıyor böyle insanı. Gerçekten çok rahat.
Şimdi de içerideyiz arkadaşlar. Özel üretim araçlarının olduğu yerdeyiz. Şunlara bir bakın ya. Ya gerçekten bu hani küçük çocukların böyle arabaları oluyor ya böyle. Onun aynısı ya, onun aynısı. Mesela bu rengi de çok beğendim. Dubai'de bir araba galerisinde böylece gezdik, bitirdik. İşte böyle yani arkadaşlar, arabalar böyle. Dışarıda gördüğümüz arabalar da böyle. Gerçekten her yerde böyle arabalar var.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela bu arabalardan e, limuzin de yapıyorlar. Yani ne yapıyorlar biliyor musun? Mesela şu araba var ya mesela siyah. Onu ortadan kesiyorlar, uzatıyorlar ve onu limuzin yapıyorlar. Ben dün gördüm bunu dışarıda. Evet, inanılmaz.
Gerçekten mi? Gerçekten burada petrol zenginleri burada neler neler satın alıyor, ne hayatlar yaşıyor. Bu maddede İstanbul'da biraz uzakta Ağva'da Corn Maze İstanbul diye bir yer var. Tamamen bir eğlence mekanı ama içinde tamamen mısırlardan yapılma bir korku labirenti var arkadaşlar. İçine böyle büyük bir senaryo yapmışlar. Biz de Yaren'le, Eda'yla ve Gizay'la oraya gidip oradaki korku labirentini deneyimledik. Açıkçası birazcık gergindi çünkü akşam gittik falan filan. Neyse çok anlatmıyorum. Geçip izleyelim. Bugün Türkiye'de ilk kez yapılan korku labirentinin önündeyiz. Bu labirenti kızlarla birlikte tamamlamaya çalışacağız. Kızlar hazırsanız.
Hazırım.
Hazırım. Bir şey, ben hiçbir şey göremiyorum.
Me too.
Çok karanlık. Umarım aniden bir şeyler çıkmaz.
Baksana bir şeyler kıpraşıyor.
Ne oldu, ne oldu?
Şunlar bir şeyler kıpraşıyor.
Allah'ım bağırmak istemiyorum.
Ben gidemiyorum buraya. Ben bundan korkmam be, bu ne ki?
Gel gel.
Gerçek misiniz?
Bu ses gelecek mi? Gelecek mi?
Bıraktım. Sanırım bıraktım altıma.
Hayır.
Haydi. Allah kahretsin.
Bir şey söyleyeceğim. Atlıyor mu bunlar üstümüze yoksa sadece burada mı?
Bunlar ne yapıyor? Bunlar bir şey yapmazlar değil mi üstümüze başımıza?
Ben hiç emin.
Nerede?
Aa, bu ne bir surat ya?
Dur dur.
Pardon, bir şey söyle. Geçebilir miyim? Geçiyor muyuz mu? Geçemiyoruz.
Hayır.
Bacaklarım gerçekten çözüldü. Ben
Gizleyin dizinin bağı çözüldü, tutamıyorum.
Betül.
Ay şaka yapıyorsun. Bu ne?
Ses ses.
Traktörle bizi ezecekler şu anda falan yani. Aa!
Ben böyle gideceğim. Bundan sonra böyle gideceğim. Beni bırakın, ben böyle gideceğim.
Gizo!
Betül.
Bilmiyorum.
Bir şey geliyor.
Tamam. Bilmem.
Elindekine güzel. Güzel yere düşecek.
Ezoş.
Hayır! Neredesiniz?
Çok korktum.
Allah'ım git artık be.
Be.
Bir şey söyleyeceğim.
Yapmayın, soğuk ter döküyorum ne olur.
Burada kaldık. Hayır artık. Burası çok zor, buradan geçemiyorum.
Oturdukça daha çok patlıyor.
Arkadaşlar buradan mı gidiyoruz?
Bur bilmiyorum.
Yaren neresi burası?
Yaren dur bekle.
Yaren bekle. Yok artık.
O başka bir şeydi bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi?
O nasıl başka bir şeydi?
Yaren Yaren.
Bu domuz olabilir.
Yaren nerede?
Nasıl başka bir şeydi? Yaren seni kaybedeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Buraya gel. Yine nereye gittin ya?
Yaren neredesin?
Yaren mi lan bu? Yaren?
Hayır Yaren.
Ne oluyor? Bu ne lan? Bir şey diyeceğim ya, Yaren'i kaybettik.
Hayır, hayır. Yaren, Yaren nereye gittin?
Ruh hastası.
Çıkış yolu burada işte.
Çıkış yolu yok.
Çıkış yolu yok.
Burası.
Emin misin?
Bitti mi?
Evet. Bağıran kız geldi, bağıran kız geldi.
O mu?
Hayır.
Deli geldi.
Kızlar.
Deli o deli.
Hayır. Geliyor. Yemin ederim.
Hepsi geldi, hepsi geldi.
Hepsi geldi. Boku yedik.
Hepsi geldi.
Boku yedik artık.
Artık.
Artık boku yedik de.
Artık. Ay. Arkadaşlar.
Düşeceğiz. Gel. İyi misin?
Ay geliyor.
Yine bir şey.
Sesleri seni kesecek bize.
Hayır hayır.
Ha, geldi, deli geldi.
Gel. Yine mi?
Ay bu gelin de bizi ya.
Ruh hastası ya. Arkana bakma işte, hiçbir yere bakma.
Bakmayın, önünüze bakın.
Bak.
Bence de hiçbir şeye bakmadan doğruca yolumuza gidelim arkadaşlar.
Çıkalım şuradan. Gel.
Hiç tarafa bakmayın.
Tamam. Ah,
Çıkalım artık.
Hiçbir yere.
çok özür dilerim.
Seni kahretsin.
Yine yıkıldım. Seni var ya Allah kahretsin.
Yeter ya. Bitti mi? Bitti mi?
Bitti mi? Ay çok özür dilerim.
Gelin.
Kızlar peki sizce aramızdaki en cesaretli kim?
En cesaretli kim? Yaren gibi ya.
Bence Yaren ya.
Yaren bence. En, en, en
Yaren.
Bence de Yaren.
korkak üçlü biziz ama.
Yaren'e buranın birincisi ve dolayısıyla Corn Maze'de muhteşem bir gün geçirme e, ödülü veriyoruz sonra.
Aa, çok güzel.
Kamp yapmayı seviyor musunuz? Ben kamp yapmayı seviyorum ama uğraşmayı pek de sevmiyorum. O yüzden şimdi sizi çok güzel bir kamp alanına götürüyorum. Gizay ile birlikte mükemmel bir çadırda kaldık. Bu tarz çadırları belki Instagram'da da daha önce görmüşsünüzdür. İnanılmaz güzeldi. İnanılmaz güzel bir akşamdı. Geçip Gizay'la romantik çadır akşamımızı izleyelim. Şu anda gördüğünüz burada yukarıdaki çadır bizim bu akşam kalacağımız çadır. Burada çadırımızı kendimiz kurmuyoruz. Burası bütün çadırların böyle hazır bir şekilde çok tasarım çadırların kurulduğu bir tesis aslında. Burada yapılacak bir sürü aktivite, işte bütün olanaklar, her şey her şey var. Burası çadırların en konforlusu arkadaşlar. Burada tuvalet derdimiz de olmayacak, duş derdimiz de olmayacak.
Çadır tatilini çok güzel bir şekilde yaşayacağız. Burası böyle birazcık e, şehirden uzak bir yer. Böyle tamamen yeşillik, işte etrafta meyve bahçeleri var, aşağıda göl var, işte şelale var. Hepsini biraz sonra göreceğiz çadırı gördükten sonra. Sevgilinizle huzurlu bir tatil yapacağınız bir tesis yani burası. Ben de buraya tabii ki yalnız gelmedim. İkinci sevgilimle birlikte geldim. Ve Gizay'ımla bu akşam burada çok romantik bir gece geçireceğiz.
Alper'den daha iyi bir sevgili olduğumu düşünüyorum.
Bence de güzel. Yani Alper ve sen arasında senin çok çok özel bir yerin var.
Bugün biz daha çok eğleneceğiz.
Bugün inanılmaz güzel eğleneceğiz. Ne zamandan beri hayalini kurduğumuz tatildi bu. Arkadaşlar hazırsanız kapıyı açıyorum. Bize çadırımız burası.
Ben de hazırım. Oo!
Oo, çok iyi.
Ben gidiyorum direkt.
Çok iyi.
Ben direkt atıyorum kendimi.
At kendini. <laughs> Ben de geliyorum.
Betül!
Ya, burada mı kalacağız?
Çok güzel.
Uh, arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yere benziyor. Bir kere bunun böyle şekli benim aşırı derecede hoşuma gitti. Böyle işte üçgen üçgen birleştirmişler. Bunun bir adı vardı. Neydi? Neydi? Hatırlayamıyorum. Tamam neyse devam edelim. Mesela burada sabahları arkadaşlar oturup böyle şöyle bir yeşillik alana karşı böyle burada kahvenizi içtiğinizi düşünün. Bir de böyle kitap okuyacaksınız falan. Gerçekten tam bir Instagram hayatı. İşte yatağımız. Bu gece burada kalacağız. Bu arada burayı merak edenler için de biz şu anda Hypnos Sapanca'dayız arkadaşlar. Buranın e, bilgilerini de Instagram bilgilerini vesaire de videonun altına bırakırım isterseniz. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi birazcık şöyle arka tarafına gidelim. Buranın arka kısmı da var. Oo. Yani şu görüntü de çok hoş değil mi? Gerçekten çok hoşuma gitti. Burada bir tane bir banyosu var.
Ay ne kadar
Yani çok güzel. Vallahi bizim evdeki banyo bile bu kadar lüks değil ya. Şu şey lavaboya falan bakar mısınız arkadaşlar? Bir çadıra göre gerçekten aşırı lüks kalır kaçıyor. Burada bir dolabı da var. İşte ne bileyim askı, bir kere kıyafetlerini asabiliyorsun. Ondan sonra işte buraya termos, işte kahve mavi bir şeyler koymuşlar. İşte mini dolabı var, işte rafları falan var. Gerçekten burada şu anda ihtiyacımız olan her şey var. Düşme Ben şurada azıcık kendime yatağa atayım.
düşme.
O zaman şimdi birazcık da dışarıya bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Burası da çadırımızın ön kısmı arkadaşlar. Şu manzara, işte burada bir masa var. Tam keyif yapmalık gerçekten. Buranın en sevdiğim şeylerinden bir tanesini söyleyeceğim. Burada bir sürü meyve ağacı var ve hepsinden istediğimiz kadar yiyebiliyormuşuz. Mükemmel. Bir de şöyle de bir
Betül Karakurt var burada.
<laughs> bir de şey hamak var. Burada hamak. Bu rüya olmalı.
Otur. <laughs> Yatarken meyve yemek bütün hayali.
Arkadaşlar şimdi bu kısımda da birazcık yatıp e, şuradan bir şelale sesi geliyor. Şelale sesi eşliğinde meyvemi yiyip birazcık dinleneceğim.
Güzel, mükemmel şu anda gerçekten.
Keyifliydim ben de şöyle sana
Burası gerçekten çok keyifli. Şurada da arkadaşlar bakın etraftan böyle sular akıyor. Bu şelaleye doğru gidiyor. Şimdi biraz sonra şelaleyi de göreceğiz. Ben uçmak istiyorum böyle böyle geriye gidip diye böyle. <laughs> Yönetmenimiz korktu şimdi. Güzelmiş ama yine de bu beni oyalar biraz. Ben bununla oynarım. Ve burası da çok güzel bir şelale var burada. İnsan gerçekten kendisini daha bir doğanın içinde hissetmiş oluyor. Burada da alabalık yetiştiriyorlarmış arkadaşlar. Ama asıl alabalıklar göldeymiş. Şimdi göle ineceğiz. Balık tutulan yer burası, şu gölmüş. Yemeğimizi ben ben yapacağım.
Hemen. Al onu ve getir buraya.
Merak etme, aç bırakmayacağım Gizem bize.
Görüyor musun? Asla.
<laughs> Şimdi abi bana oltayı nasıl fırlatacağımı gösterecek.
Aç bir şekilde bekliyorum Betül'ü.
Atıyorum.
Aha tuttu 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 gördü.
Hayır, hayır abi ne olur al bunu. Hayır, ben balık tuttum. Bravo.
Yavaş.
Yakalamayayım ben, yeter bu kadar bana. Balığı tuttum arkadaşlar. <laughs> İçim kımıl kımıl hala. Hadi gidelim. Öyle güzel bir balık yapacağım ki bize. Parmaklarını yiyeceksiniz o.
Bekliyorum sabırsızlıkla. Oh.
Merak etme, şimdi veriyorum sana.
Buyurun.
Evet, akşam oldu artık. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Bize şöyle termosta çay getirdiler. Saatlerdir şöyle çadırımızın önünde Gizay'la birlikte dertleşiyoruz falan.
Oturuyorum.
Şöyle etrafı göstereyim. Çok güzel. Şu an çok keyifli ve çok konforluyuz.
Çok tatlı bir yer.
Bugün gerçekten çok konforlu geçti. Çok iyiydi. Artık bakalım yarın sabah da güzel bir kahvaltı getireceklermiş odamıza. Yarın sabah kahvaltıdan sonra buranın fiyatını vesaire her şeyini konuşup değerlendirmesini beraber yapacağız. Bay bay. Evet, kahvaltımızı yaptık, her şeyimizi toparladık. Artık biraz sonra çıkacağız. Çıkmadan önce sizinle fiyat performans değerlendirmesi yapmak istiyorum. Eğer böyle bir çadırda sadece bir geceliğine hafta içi kalmak isterseniz bin dört yüz T L ödüyorsunuz. Hafta sonu kalmak isterseniz onun fiyatı farklı, bin altı yüz T L ödüyorsunuz. Bu çadırı komple satın almak ve bunu bir yere kurmak isterseniz bunun toplam maliyeti de iki yüz bin T L. Böyle yani. <laughs> Ama günümüz güzel geçti mi? Tabii ki çok güzel geçti. Gerçekten güzeldi. Şimdi biraz sonra eşyalarımızı da alıp Gizay'la birlikte buradan ayrılıyoruz. Ve bütün maddelerimiz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. En çok hangi maddeden keyif aldınız mutlaka bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalımıza tekrardan abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda. Güzel bir video ile geri geliyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bekliyorum. Oldunuz, oldunuz. Tamam. Görüşürüz.